Merhaba çok kıymetli abonelerimiz. Dop dolu bir içeriğe sahip olan iki bin yirmi iki yeni abonelik paketimizdeki uygulamaları bir araya getiren Semerkant iki bin yirmi iki abonelik paketi uygulamasını hizmete sunduk. Bu uygulama sayesinde abonelik paketimizdeki tüm uygulamalara kolaylıkla erişebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere Semerkant iki bin yirmi iki abonelik paketi uygulamasının kullanım şeklini tarif edeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden uygulamamızı tanıtmaya geçelim. Öncelikle Play Store veya App Store'dan Semerkant iki bin yirmi iki abonelik paketi uygulamasını cihazımıza indiriyoruz. Uygulamamıza giriş yapıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan ekranın sağ üst köşesindeki ikona tıklıyoruz. Gelen ekranda bir kereye mahsus üye ol kısmına tıklayarak, burası önemli, aboneliğimizin üzerine kayıtlı olan cep telefonu numaramızı giriyor ve şifremizi oluşturuyoruz. Unutmadan şu bilgiyi de aktarmış olalım. Uygulamanın girişinde oluşturduğumuz şifreyi Semerkant iki bin yirmi iki abonelik paketindeki tüm uygulamalara giriş yapmak için kullanıyor olacağız. Telefonumuza gelen güvenlik kodunu doğrulama alanına yazarak bu şekilde uygulamamıza girişimizi tamamlamış oluyoruz. İsterseniz pakette bulunan bir uygulamaya nasıl giriş yapacağımızı hep birlikte görelim. Örneğin Serdivan uygulamasına giriş yapmak için uygulama ikonuna tıklıyoruz. Bir kereye mahsus Serdivan uygulamasını Play Store veya App Store'dan cihazımıza indirdikten sonra az önce belirttiğimiz Semerkant iki bin yirmi iki abonelik paketi uygulamasına giriş için oluşturduğumuz şifreyi buraya da girdikten sonra Serdivan uygulaması artık kullanıma hazır. En beğenilen ilahileri ve albümleri görebileceğiniz güzel bir platform. Serdivan uygulamasıyla istediğimiz eseri dinleyebilir ve kendimize ait bir çalma listesi oluşturabiliriz. Serdivan uygulamasına giriş yaptığımız gibi paketteki diğer uygulamalara da aynı şekilde aynı şifreyle giriş yapabiliyoruz. Kıymetli abonelerimiz, isterseniz diğer uygulamalarımıza da kısaca bakalım. Sesli dinleyebilme ve birçok özellikle e-dergi uygulaması da yine uygulamamızın içerisinde. Dergilik uygulamasıyla istediğimiz dergimizi, istediğimiz sayısını görüntüleyebilir, istediğimiz yerde okuyabiliriz. Semerkant Seyir uygulaması da temiz ekran ve faydalı içeriklerle ailecek seyredebileceğimiz bir platform. Birbirinden kıymetli programları buradan izleyebiliriz. Semerkant Radyo Arşivinde yer alan dini ve musiki içeriğe sahip seçkin programların tüm bölümleri artık Semerkant Nida'da. Tasavvuftan tarihe, spordan edebiyata kadar geniş bir program yelpazesine sahip Semerkant Nida'da insanları ayrımcılığa düşürmeyecek, aile ve toplum yapısına zarar verebilecek vasıfları taşıyan içerikler yer almaz.
Bir diğer uygulamamız olan Semerkant Takvim'de bu uygulamamızın içerisinde. Semerkant Takvim uygulaması hepimizin yıllardır kullandığı bir uygulama. İçerisinde namaz vakitlerinden kıble uygulamasına ve yine Kur'an-ı Kerim'den diğer kitapla ulaşabileceğimiz geniş ve kullanımı kolay bir o kadar da faydalı bir içerik. Evet sevgili abonelerimiz, bir diğer uygulamamızda Neşeli Petek Oyun Bahçesi uygulaması. Bu uygulamamızda Mavi Fidan ve Şeker Ağacı dergilerine abone olan kullanıcılarımıza sunduğumuz, hediye ettiğimiz bir uygulama. Bu uygulamamızda çocuklarımızı eğitici birbirinden güzel uygulamalarımız ve oyunlarımız var. Değerli abonelerimiz, unutmadan bir hatırlatma yapalım. Yeni abonelik paketinizin aktif hale gelmesi için telefonunuza gelen abone doğrulama mesajındaki linke tıklayarak aboneliğinizi aktif hale getirebilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra iki bin yirmi iki yeni abonelik paketimiz kullanıma hazır. Şimdiden hayırlı olsun.